Herkese mutlu hafta sonları değerli izleyenler. AkademiX T V hafta sonu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde neler oldu? Sıcak satır başları sizlerle.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan'ın katılımıyla bayramlaşma töreni gerçekleşti. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithafen Adalet Meslek Yüksekokulu Güney Cephesi bahçesinde Adalet Meslek Yüksekokulu tarafından gül dikildi. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yirmi iki Nisan tarihinde başlayacak olan bahar dönemi vize sınavları için geri sayım başladı. Makale yazmanın tekniklerinin konu alındığı konferans İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde gerçekleşti. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gelenekselleşen bahar şenliklerinin planlanması için toplantı gerçekleşti. Bu yıl altıncısı düzenlenen Çocuk Müzisyenler Festivali Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Isparta İyaş Park Sinema Pink'in düzenlediği film gecesinde Oppenheimer analizi doktor öğretim üyesi Vedat Tezcan eşliğinde gerçekleşti. Hepsi ve daha fazlası az sonra AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Ramazan Bayramı için kalpleri ısıtan bir bayramlaşma töreni düzenlendi. Törene ise Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan ve birçok konuk katılım sağladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Ramazan Bayramı münasebetiyle bir bayramlaşma töreni düzenlendi. Törene katılım sağlayan Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan ve konuklar etkinliğin detaylarını AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Üniversitemiz personelini, öğretim üyelerini, idari personelimizi, işçilerimizi bir araya toplamak için bir bayram etkinliği gerçekleştirdik. İnsanlarımızı bir araya getirelim, İnsanlar birbirini özlemiş, görsünler, mutlu olsunlar. Hem bir kutlama yapalım hem birbirimizi görüp özlem giderelim diye düşündük.
Geçtiğimiz Ramazan bayramı nedeniyle bugün düzenlenen bayram kutlama etkinliğine geldik. Rektör hocamızın düzenlemiş olduğu bu etkinlik ve katılım bizleri mutlu etti ve tüm akademisyenlerimizle, idari birimlerle, arkadaşlarımızla bir araya geldik. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah nice güzel bayramlara da ulaşmak dileğiyle.
Üniversitemizde böyle etkinliklerin düzenlenmesi ayrıca bir mutluluk verici. Çünkü birlik beraberlikle oluyor her şey. Başarı da ekip işi. Üniversite bir ekip olduğunu böyle etkinliklerde daha da iyi anlıyor. Çok önemsiyoruz bu günleri. Daha da birlikte olmak, daha nice güzel günlerde, zamanlarda birlikte olmak için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, bugün Süleyman Demirel ailesinin ne kadar büyük bir aile olduğunu hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz. Aileler zaman zaman birlikte vakit geçirirler, birbirleriyle sohbet ederler. Bayram vesilesiyle Sayın Rektörümüzün de Ee, organizasyonda e, talimatlarıyla güzel bir organizasyon oldu. Tüm çalışanlarımız, gerek akademisyenlerimiz gerek idari personelimiz burada birbirleriyle sohbet etme, bayramlaşma fırsatını yakaladılar. Güzel, hoş bir organizasyon oldu. Umut ediyorum ki herkes çok mutludur, memnundur, mesuttur. Bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlara, başta rektörümüz olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum.
Etkinlik olarak çok güzel bir etkinlik. Özellikle açık hava, aynı zamanda rektör hocamın düzenlemiş olduğu ve çok ince görmüş olduğu bir organizasyon oldu. Hem üniversite olarak bir arada olduk. Aynı zamanda bunun için rektör hocamıza teşekkür ederiz. Hem de aynı zamanda Ramazan bayramı bitmesiyle beraber bayramı kutlamış olduk.
Böyle anlar üniversitenin kurumsal kimliği, örgüt kültürü, e, bu, bu açıdan çok önemli. E, gerçekten çok özel anlar aslında. E, hem görüşme hem kaynaşma, onlar zaten klasik de esas e, bir beraber olmak, bir olmayının gösterdiği günler açısından çok değerli günler. Ben özellikle katılmayı e, hep e, geç de olsa arkadan gelirim. E, çok özeldir benim için.
Çok güzel bir ortam. Bayramlaşmak için e, üniversitemiz böyle çok güzel bir etkinlik düzenlemiş. E, bir arada çok da keyifli, ikramlar da çok güzel.
Böyle güzel olan olaylarda, böyle güzel bir organizasyonla buluştuk. Etrafımızdaki insanlar çok sevdiğimiz insanlar. İyi ki varsınız, iyi ki bu kurumumuz var.
Gerçekleştirilen bayramlaşma töreninde birlik ve beraberliğin önemi vurgulandı.
Adalet Meslek Yüksekokulu'nun geleneksel hale getirmiş olduğu gül dikme töreni bu sene de Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gerçekleşti. Türkiye'nin yüzüncü yılına özel tam yüz gül dikildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu tarafından gelenekselleşmiş gül dikme etkinliği bu yılda on sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirildi.
İlk kez iki bin on altı yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu tarafından gerçekleştirilen gül dikme etkinliği bu yılda yüzüncü yıl anısına yüz gül dikme etkinliği adı altında gerçekleştirildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu Müdürü, öğretim görevlisi Hatice Mesci ve etkinliğe katılan öğrenciler duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Biz üniversitemize gelen öğrencilerimizi, okuyan öğrencilerimizi mezun olup gittiğinde ilçelere gitme imkanı bulamadığında gülle görmeden gitmesin dedik. Memleketimizin simgesi olduğu için hem okumaya gelen öğrencilerimize hem üniversitemizi ziyarete gelen misafirlerimize güllü Isparta gülünü tanıtalım istedik. Bu gaye ile iki bin on altı yılından itibaren her yıl öğrencilerimizle Isparta Gülü dikim etkinliği yapıyoruz. Böylelikle hem çevreye fayda sağlamış hem de öğrencilerimizden birer anı bırakmış oluyoruz. Bu sene de Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması nedeniyle yüzüncü yıl adına yüz gül dikmek istedik. Hem gelenekselleşen adetimizi devam ettirdik hem de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını böylelikle kutlamış olduk.
Çok güzel bir duygu. Ben iki bin on altı mezunuyum. Ee, şu an e, Antalya birinci Halk Mahkemesi'nde çalışıyorum.
E, yıllar sonra okuluma gelip aynı şekilde böyle bir geleneksel hale gelmiş bir e, etkinliğe katılmak bana da ayrı bir gurur veriyor. E, yani güzel duygular, e, güzel heyecanlar. Hatıraları bu şekilde anmak güzel. Keşke iki yıl değil de dört yıl olsaydı okulumuz. Yani hocalarımızın katkısıyla yani bu anıları canlı tutuyoruz.
Geldiğimiz ilk sene ama güzel bir etkinlikle karşılaştık. Hem rektör beyefendi kendisi geldiler. Teşekkür ederiz. Hem yüzüncü yıl anısına güzel bir etkinliğimiz oldu. Ee, okulumuz, bölümümüz açısından renkli bir görsel yaşadık.
Zaten Ispartalı olduğum için benim için çok güzel bir etkinlik oldu. Gerçekten çok mutluyuz. Okulumuz çok güzelleşiyor. Öğrenciler için de bu e, baharda çok güzel oldu gerçekten. Sınav öncesi motive oldu.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan'ın da katılım sağladığı etkinlik gül dikiminin ardından gerçekleşen kokteyl ile son buldu.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde vize haftası yirmi iki Nisan Pazartesi itibariyle başlıyor. Bizler de öğrencilere bu yoğun geçecek dönemlerinde nasıl hazırlandıklarını sorduk. Bakalım öğrencilerin cevapları ne olmuş?
Süleyman Demirel Üniversitesi bahar dönemi vize haftası yaklaştı. yirmi iki Nisan tarihinde başlayacak olan sınavlar yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar devam edecek.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde vize sınavları rüzgarı esmeye başladı bile. Öğrenciler şimdiden kütüphanedeki yerlerini aldılar ve sınavlara çalışmaya başladılar. Bizler de tüm öğrencilere sınavlarında başarılar diliyoruz.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri vizelere nasıl hazırlandıklarını AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Hukuk bölümünde okuyorum, son sınıf. İnşallah hallederiz. Hocalar da kolay sorarsa yani inşallah geçeriz bu dönem.
Gazetecilik bölümündeyiz. Ortam belli. Yoğun bir şekilde geçiyor.
Siyaset bilimi kamu yönetimi. Kütüphanede ders çalışıyoruz işte. Başladık.
Siyaset bilimi kamu yönetimi son sınıf öğrencisiyiz arkadaşlar beraber. Vizelerimiz başlayacak. Kütüphaneye geldik. Moladayız şu an. Öyle. Sınavlara çalışıyoruz bakalım.
Hazırlıklar normal, güzel, heyecanlı geçiyor.
Sağlık yönetimi bölümü okuyorum. Yoğun bir dönemdeyiz. Bu şekilde.
Vizelerim geliyor. Vizelerime çalışıyorum şu an. Fena gitmiyor ama bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum.
Çalışmalar normal gidiyor. Çok sınavım yok bu dönem. Ben dördüncü sınıfım, bilgisayar mühendisliği okuyorum. Normal, güzel gidiyor.
Tarih bölümünde okuyorum. Tarih dördüncü sınıfım, Adalet ikinci sınıfım. Aynı anda çift anadal, çift anadal yapıyorum. Yaklaşık yirmi üç tane vizem var. Onun için buradayım kütüphanede. Sabah akşam buradayız. O şekilde devam ediyor çalışmalarımız. İnşallah başarılı olacağız.
Zor geçiyor. Çalışıyoruz sürekli, stres hali. Sürekli çalışmaya çalışıyoruz işte.
Şöyle, biz dördüncü sınıfız zaten. Son vizem diyebilirim. Biraz heyecanlı ve hüzünlü. Tabii ki de zor. Yine çalışmalara başladık bu şekilde. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Hüzünlü bir vize haftası benim için çünkü okulum bitiyor. Süleyman Demirel'e elveda artık.
Çok yoğun bir şekilde ilerliyor. Yani derslerin yoğunluğu bir yandan, son sınıf olmanın hüznü bir yandan derken bir yandan normal sosyal yaşantımıza devam etmeye çalışıyoruz. Bir yandan vize haftasına hazırlanmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir şekilde ilerliyor.
Elektrik elektronik mühendisiyim. İkinci sınıfım. Ee, vize haftam şöyle. Bir haftadır çalışıyorum. İnşallah da geçeceğime inanıyorum.
Vize haftasına sayılı günler kalmışken öğrenciler sınavlara yoğun bir şekilde hazırlandıklarını belirtti.
Sevgili izleyenler, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Özer'in makale yazma ve yayınlama teknikleriyle ilgili konuları anlattığı bir konferans düzenledi. Konferansın detayları ise haberimizde.
Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde on altı Nisan Salı günü makale yazma ve yayınlama teknikleri konferansı düzenlendi. Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Özer, makale yazma ve yayınlama teknikleri ile ilgili düzenlenen konferansın içeriği ile ilgili görüşlerini AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Bu indeks dergiler dedikleri işte dergiler kapsamında yer alan bir dergide bir makale yayınlamak için nelere dikkat etmek gerekir? Orada yaz, özellikle yazarken neleri göz önünde tutmak gerekir? Onlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Çok önemli katkılar olacağını düşünüyorum yani. Pozitif bir katkı olur ondan, yani en azından kendi adıma eminim diyeyim. Gördüğüm kadarıyla ilgi çok büyük. Beni de şaşırttı. Daha önce gittiğim Türk üniversitelerinde hiç böyle bir ilgi olmadı. Ondan da çok memnunum. Başta işte Canan arkadaşım olmak üzere işte bölümdeki arkadaşlar, dostlar var, fakültedekiler. Herkese teşekkür ediyorum.
İndeks dergilerde bir makale yayınlamak için nelere dikkat edilmesi ve yazarken neleri göz önünde tutmak gerektiğini konu alan konferans yoğun ilgiyle karşılandı.
Topluluk başkanlarının ve rektör yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk'ün katılımı ile birlikte bahar şenliklerinde yapılacak olan etkinliklerin detaylarını konuşmak için bir toplantı düzenlendi. Toplantının detayları ise şimdi haberimizde sizlerle.
Her yıl gerçekleşen geleneksel bahar şenlikleri için Dış İlişkiler Koordinatörlüğü Konferans Salonu'nda Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk'ün katılımıyla bir toplantı düzenlendi.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Mayıs ayı boyunca yapılması planlanan bahar şenlikleri için Dış İlişkiler Koordinatörlüğü konferans salonunda bir toplantı düzenlendi. Toplantıya katılan topluluk başkanları görüşlerini rektör yardımcısına ilettiler.
yirmi sekiz yirmi dokuz otuz Mayıs tarihlerinde gerçekleşmesi planlanan bahar şenliklerinin içeriği hakkında Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkan Vekili Gültaze Gül ile topluluk temsilcileri görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı.
Mayıs ayı içerisinde e, baharın gelmesiyle birlikte üniversitemizde tüm öğrencilerimizle ve tüm topluluklarımızla birlikte Mayıs ayı içerisinde butik etkinlikler düzenlemeyi düşünmüştük. İşte Hangi tarihlerde hangi tür etkinlikleri yapabiliriz ve hangi topluluğumuz bu etkinliklere nasıl katkı sağlıyor veya nasıl etkinlikler istiyor? O konuyla ilgili bir toplantı yaptık. Ayrıyeten yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Mayıs'ta da bahar şenliği düzenliyoruz. İçerisinde, e, konserlerimiz olacak, etkinliklerimiz olacak. O konuyla ilgili topluluklarımızın görüşlerini aldık. Hangi hususlarda katkı sağlayacaklarını belirleyen bir toplantı yaptık. Gayet güzel geçti. Topluluklarımıza da desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bugünkü toplantımız topluluklarımızla yapıldı. Topluluklarımızın bahar şenliklerindeki etkinliklerimize ve Mayıs ayı içerisinde yapacağımız bir de seri etkinlikte bize ne gibi katkıda bulunabilecekleriyle ilgili bir toplantıydı. Güzel fikirler geldi arkadaşlardan. Bugünkü toplantıya katılamayan diğer topluluklarımızdan da yirmi dört Nisan'a kadar eğer bir talepleri, bir önerileri varsa tekliflerini bekliyoruz. Topluluklar Şube Müdürlüğümüze iletebilirler.
Kesinlikle beklentilerimizi karşıladı. Mayıs ayını çok güzel bir şekilde planladık. Böyle toplantılar hem etkinliklerden haberdar olmamız için hem de diğer topluluklarla tanışmamız için çok faydalı oluyor.
Toplantı gayet güzeldi bu arada. Ee, çok yardımcı oldular. Rektörümüz, pardon, rektör yardımcımız zaten bu öğrenci topluluklarıyla ilgili çok fazla destek sunacağını söylemişti. Ee, şu an Mayıs ayı içerisinde çok güzel etkinlikler planlandı. Yaklaşık böyle düşündüğüm kadarıyla bir ortalama elli tane falan etkinlik olacak farklı toplulukların yapacağı şekilde. Amacımız zaten eğlenmek. Mayıs ayı bahar şenlikleri olduğu için e, eğlenceli bir şekilde çok güzel etkinlikler çıkartacağına inanıyorum diğer topluluktaki arkadaşlarım da.
Mayıs ayı boyunca yapılacak etkinlikler ve içeriklerinin ele alındığı toplantı soru cevap şeklinde ilerledi.
Bu sene altıncısı düzenlenen Çocuk Müzisyenler Festivali Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi ev sahipliğinde gerçekleşti. Miniklerin ise gösterileri oldukça başarılıydı.
Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından düzenlenen ve bu yıl altıncısı yapılan Çocuk Müzisyenler Festivali, Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Festivale Türkiye'nin farklı illerinden çok sayıda çocuk müzisyen katıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Müzik Kültürü Araştırma Uygulama Merkezi Öğretim Görevlisi Çetin Koruk, proje detaylarından bahsederken katılımcılar ise duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Festival e, ilkini iki bin dokuz yılında yaptık. E, bu anlamda önemli bir misyonu var e, festivalin. E, Türkiye'de ilk kez Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından Çocuk Müzisyenler Festivali e, yapıldı. yedi on dört yaş arası e, çocuklar katılıyor. E, iki bin dokuz yılından beri belirli aralıklarla yaptık. E, ve e, bu yılda e, altıncısını e, yapıyoruz.
Pelin hocamın sayesinde sözler yazıldı, altyapı yapıldı. Sonrasında çocuklarla stüdyoya girdik, şarkıları söylendi. Bugün de buradayız. Hepsi heyecanla bekliyorlar.
Evet. Çok heyecanlıyız, çok mutlu olduk. Yani katıldığımız için, hatta ben duydum hemen e, dedim ki katılalım. Çocuklar için de e, farklı bir e, heyecan. Onlar da güzel, e, mutlu oldular.
Çok güzel bir etkinlik. Pandemiden önce yapılıyordu. Pandemi dolayısıyla tabii biraz aksadı. Bence Türkiye için böyle bir etkinliğin olması çok güzel. Hem küçük çalgıcılarımız için, müzisyenlerimiz için, Isparta'mız için çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Çünürtökü İlköğretim Okulu'ndan e, katılıyoruz biz de. Kızım burada iki senedir koroda. E, çok başarılı çalışmaları var. Esra hocam da e, birlikte iki senedir aşağı yukarı konserler veriyorlar. E, bu etkinliği yapmış olduğu için hem Çünürtökü İlköğretim Okulu Müdürü'ne hem de Esra hocama çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin devamını diliyoruz inşallah.
Biz yeterince heyecanlıydık. Zaten e, bize bu e, faaliyeti yöneten arkadaşımız Pınar hocamız zaten bizim okuldan öğretmen arkadaşımız. Ben de Türkçe öğretmeniyim. E, bir öğretmen çocuğu olarak kızımın da burada yer almasından son derece mutluyuz, gururluyuz. E, teşekkür ederiz. Sağ olun. E, özellikle bu festivali düzenleyen e, üniversitemiz adına da biz son derece mutluyuz. Şehrimizde böyle bir faaliyetin yürütülüyor olması, civar şehirlerde bu Denizli'dir, Afyon'dur, Antalya'dır. Bu tür şehirlerde de yürütülüyor ama hani Isparta bir eğitim şehri, böyle bir eğitim şehrinde böyle bir faaliyetin yürütülmüş olmasından biz de son derece mutluyuz.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan'ın da katıldığı altıncı Çocuk Müzisyenler Festivali'nde açılış konuşmalarının ardından sahne genç yeteneklere bırakıldı.
Sıradaki ve son haberimizde ise değerli izleyenler, Isparta Sinema Pink'te düzenlenen film eleştiri gecesinde Oppenheimer filmi ele alındı. Öğrenciler tarafından ise katılım oldukça yoğun oldu.
Isparta Sinema Pink tarafından Oppenheimer filminin izlendiği, ardından değerlendirildiği bir film eleştiri gecesi düzenlendi.
on yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Isparta'da daha önce görülmemiş bir etkinliğe imza atıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi İletişim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Vedat Tezcan'ın katılımlarıyla Isparta Sinema Pink tarafından film eleştiri gecesi düzenlendi.
Süleyman Demirel Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Vedat Tezcan ve etkinliğe katılan konuklar duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Çok güzeldi. Yani belki de zamanını kaçırdığımız bir etkinlik. Yani çok daha önceden başlamamız gereken ama geç de olsa doğru bir işi yapıldığının kanaati hem bende hem de e, izleyenlerde, katılanlarda oluşmuştur mutlaka. E, son derece önemli bir etkinlik bence. Yani bir Isparta, iki genel olarak Taşra'nın bu işlere ne kadar ihtiyacının olduğunu bu işlerin e, sonunda anlayabiliyoruz. Yani yaptığımızda anlayabiliyoruz. Yani üzerine konuştuğumuzda e, o deneyimi yaşayamıyoruz ama işte bugün yaptık ve gördük ve bunun hakikaten yapılması gereken bir şey olduğunu eminim herkes fark etmiştir bence yani.
Film e, bence çok güzel. E, Christopher Nolan gerçekten yönetmenliğini konuşturmuş. Burada sinema televizyon öğrencileriyle beraber filmi izlemek çok keyifli ve eğlenceli. Film sonrasında yapacağımız yorumlamayı da çok merak ediyorum. Keyifle bekliyoruz.
Herkese merhaba. Filmi daha önce izlemiştim ama bu sefer e, Vedat hocamızın değerli yorumlarıyla izlemek daha bir keyifli olacak.
Güzeldi. Film be- beğendim bir filmdi zaten. İkinci kez izliyorum. Vedat Hoca'nın yorumları da çok güzeldi.
Etkinlik gayet güzeldi. Devamını da bekliyoruz.
Zaten filmin namını bayağı duymuştuk ama gelmek nasip olmamıştı. Şimdi e, Vedat hocamız sayesinde e, tekrar izleyebiliyoruz.
Yani Isparta'da böyle bir etkinlik yapmak, hocalarla beraber, bu işi bilen insanlarla birlikte yapmak, onların eleştirisini dinlemek beni çok e, rahatlattı, tatmin etti. Christopher Nolan filmlerini seviyorum. Bu filmde ayrı bir, İkinci Dünya Savaşı'na ayrı bir perspektiften bakmış bence.
Filmi çok merak ederek gelmiştim. Film çok güzeldi. Özellikle Vedat Hoca'nın yorumları beni çok tatmin etti ve çok güzeldi.
Doktor öğretim üyesi Vedat Tezcan ve psikoloji bilim uzmanı Mert Karaca'nın öncülüğünde filmin hem bakış açısına hem de psikolojik altyapısına değinilerek keyifli vakit geçirildi.
AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninin sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyenler. Haftaya yine aynı gün aynı saatte sizleri görmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Haberin merkezi AkademiX T V'de kalın.